Narin Güran'la da ilgili bir geçenlerde bir bilgi geldi. O bir köy, o köyden değil de başka bir köyden birisi iki hafta önce e, Arif Güran'la Onur Akdağ'ın kavga ettiğini, Arif Güran'ın işte bir kolunun kırıldığını, e, Onur Akdağ'ın gözünün morardığı konusunda bir iddiada bulundu. Ben de bunu bir iddia olarak da bunu açtım yayının söyledim. Yani sebep de şuymuş, e, Arif Güran verilen paraların hepsini, avukatlara verilen paraların hepsini geri almak istemiş. Üçte ikisini almış, üç tarla parasını, iki tarla, iki tarla parasını geri almışlar, bir tarla parasını da taksitlendirmişler. Bunu söyledim. O kadar. Bunu da gerekli yerlere söyledim. Ve bana çok politik bir cevap verdiler. Ne evet diyebilirim, ne hayır diyebilirim. Ben dedim ki anladım ben cevabımı, aldım ben cevabımı.
Yani, eee, gözlüğü onun için mi takıyordu? Güneş gözlüğü takarak Beyaz T V'de program yapmıştı.
Evet. Evet.
Arif'in de sağ eli, Arif Güran'ın da sağ elinde galiba sargılıydı. Alçı mı vardı, sargı mıydı?
O değil. O sargılı olduğu yer onu o zaman incitmiş mi ne yapmış? O değil. Kolunu kırmış. Onur'la kavga etmişler. İşte o parayı verirsin vermezsin diye. Bir de Güranlardan bahsediyoruz. Hatta biz Güranlara da söylüyorduk yani o kadar parayı siz boşuna verdiniz. Hem tüm dünyaya rezil oldunuz. Çocuğunuzu öldürdüğünüz için bütün her şeyiniz ortaya çıktı. Hem de avukatlara beş trilyon vermiş. Onur'a, Onur'a galiba beş trilyon verilmiş. O beş trilyonu geri almak için uğraşmışlar. Ve dediğim gibi kaç para verdiler dedim? üç tarla parası dediler. Demek ki üç tarla satıp Onur'a vermişler. iki tarla parasını geri almış. Bir tarla parasını da harcamış Onur Akdağ. İddia olarak söylüyorum. Ben söylemiyorum çünkü yarın öbür gün kim söyledi derlerse e, ben bunu hani yetkili birisi söylerse e, söylerim o ayrı da. Bir tarla parasını da taksitlendirmişler. Yani Onur Akdağ ya da diğer avukatlar o parayı size Güranlar yedirmez. Siz o kişi yani o kadar para dağıttılar size ve siz o üç kişiyi dış, içeriden çıkaramadığınız gibi ağırlaştırılmış müebbet alındı. E bunun üzerine ne olacak? Güranlar yedirir mi o parayı? Yedirmez tabii ki.
Vallahi burnundan gözünden getirmişler, pardon. <chuckles> Gözünden fitil fitil getirmişler.
Ümüğüne çökmüşler <laughs> diyebiliriz yani. Resmen ümüğüne çökülmüş. Ha bu arada
Yani tabii şimdi ki burayı da kesiti alıp yarın paylaşacaklar yine de. Eee, Sifon Canlar falan paylaşsınlar.
ay
Ona buradan da selam söyleyelim. Eee, yani siz bir iş bir halta yaramıyorsunuz ama bakın çatır çatır bilgiler geliyor o taraftan. Eee, tabii bugün de şey gözlüğü çıkarmıştı, güneş gözlüğünü. Eee, bir, ya bugün müydü bilemiyoruz ama hani bir paylaşım yapılmıştı.
geç. Her şey makyaj, makyaj yapmış olabilir.
Evet.
Morluğu kaldırmak için.
Bugün temizim falan yani evin içinde güneş gözlüğü takmayı anlamadım.
Yani onu ispatlamaya çalışıyor gibi geldi. İspatlamaya çalışıyor.
Ve keşke bak, ben tekrar kendisine söyleyeyim Onur Akdağ eğer, eee, oradaki basın mensubu arkadaşlar zaten sizin P R'cınız gibi çalışıyor. Eğer sizin P R'cınız gibi çalışıyorlarsa hani sonuçta sizi aklamak için varlar orada.
Hı hı.
O zaman şunu yapsaydı, gelin dışarıda yapalım güneşte, hani güneşten dolayı güneş gözlüğü taktı derler falan diye ama seni içeride güneş gözlüğü taktırınca işte her şeyi de böyle ortaya çıkarırlar. Yani basın danışmanını değiştir.
Ha. Ne oldu şey mi?
<chuckles>
Spot ışıkları mı gözlerini alıyor? O yüzden mi takmış güneş gözlüğünü?
Evet, şey yapıyorlar ya, Salim'in evini gösteriyor. Bakın sıvasız, fakir, eski koltukları var falan diye geçen sezon yapıyorlardı böyle.
Tabii. Tabii ama son model arabalar.
Paylaşım gördüm ben Salim'le ilgili. Biliyorlardı sen çok güçlüsün. Biliyorlardı her şeyin ail ailenin bel kemiği sensin. Biliyorlardı aileyi yok etmek için seni almaları yetiyordu. Seni aldılar ve bir aileyi yok ettiler falan diye paylaşım yapmışsın.
<unintelligible>
<unintelligible> Embesil grup ya. <chuckles>
Daha da var biliyor musunuz? Hala neydi? Narin Güran'ın ailesi için adalet. Narin Güran'ın ailesi işte e, serbest bırakılsın diye. A, neydi? Adalet bekleyişi mi yapıyorlar çocuğun mezarı başında? Valla çocuğun me- çocuk mezarında ters dönüyor ya. Hem bu çocuğu öldürmüşler hem de kalkmışlar orada yok cinayeti Nevzat işledi.
Evet.
Bir de Nevzat'ın oğlu İbrahim için de ölüm emri vermiş Salim Güran içeriden. İddialardan birisi de buydu. Ve bunu aşiret
Vay be! Diyelim ki diyelim ki Narin'i diyelim ki Narin'i yani diyelim ki Narin'i, eee, a annesi, işte, ağabeyi ve Salim öldürmemiş olsun, birileri öldürmüş olsun.
Hüseyin e, Güran izin vermemiş. <coughs>
Arif Güran utanmadan o mezarda nasıl duruyorsun? Yani kızımı koruyamadım. Neden diyemiyorsun? Sadece Narin'in, işte, anası içeride, amcası içeride, abisi içeride falan diye bağırıyorsun. Yani neden kızından hiç utanmıyorsun? Seni koruyamadım kızım, sekiz yaşındaydın. Ben koruyamadım, Baran koruyamadı, Enes eğer şeyse koruyamadı, anası koruyamadı. Bu kızı neden bir köy, bütün Güranlar koruyamadınız? Neden bunun utancını hiç yaşamadınız? Biz baştan beri Güranlardan böyle bir tepki, böyle bir şey, biz Narin'i koruyamadık diye bir açıklama gördünüz mü? Duydunuz mu? Ben hiç duymadım.
Hayır.
Baştan beri hiç on kızı sahiplenen bir şey duymadık. Hep kendini temize çıkarmak ve aklamak üzerine bir politika güttüler. Alakasız, hiç sorgulanmayan insanlar bile kendini aklamaya çalıştılar.